Ünlü magazin muhabiri Barış Ağıl'ın annesi Safiye Ağıl dün gece yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başarılı magazin muhabiri Barış Ağıl'ın annesi Safiye Ağıl dün gece yaşama veda etti. Uçankuş TV ailesi olarak merhumeye Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı dileriz. Merhumun cenazesi, 1 Şubat Salı öğle namazına mütakiben Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Zeynep Yıldırım Cemevi'nde kaldırılarak, memleketi Sivas'ta defnedilecektir. Ünlü sunucu Barış Ağıl'ın annesine Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.